Hatay'ın Antakya ilçesinde seyir halindeyken alevlere teslim olan otomobil paniğe neden olurken vatandaşların yangın tüpüyle mücadelesi sonuç vermedi. Edinilen bilgilere göre Antakya ilçesi Karaali mahallesinde bir araç yangını meydana geldi. Trafikte seyir halinde ilerleyen 22 HZ 356 plakalı otomobilin motor kısmından alevler yükselmeye başladı. Otomobilin yandığını gören araç sahibi durumu 112 acil çağrı merkezine bildirdi. Olay yerine itfaiye ekipleri sevk edildi. İtfaiye ekipleri bölgeye intikal edene kadar çevredeki vatandaşlar yangın tüpüyle müdahale etmeye çalışsa da mücadeleler sonuç vermedi. Bölgeye gelen itfaiye ekipleri araca müdahale ederek yangını söndürdü. Çıkan yangından dolayı araçta maddi hasar meydana geldi.